Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Farm serisinin yeni videosuyla karşınızdayım. Heyecan dorukta, şu an kutu sırası bende. Deva'nın da az bir canı kaldı. Karşılıkta darlıyor fakat geri püskürtmeyi başardık. Bakalım şu ana kadar da bir gold bar atmadı henüz. Umarım atmaz. İlk gold barı da ben almış olurum. Bakalım düştü şimdi. İnşallah gold barı alacağız. Aynen öyle. Çok güzel oldu arkadaşlar. Mis gibi gold barla başladık günlük farma. Bakalım. Gayet iyi. Şimdi farm yapmadan da <laughs> direkt alt F4'ü çekebiliriz aslında. Günlük farma yeterli. Fakat durmak yok. Farma devam. JR'den sonra slot aradım ama pek bir slot bulamadım. Bugün hafta sonu, bir de bildiğiniz gibi sokağa çıkma yasakları var birkaç günlük. Ayrıca da XP bonus vesaire de var oyun içinde. O yüzden olabildiğince dolu diyebilirim slotlar. Yani şöyle söyleyeyim, Stone Golem'e gittim, 15-20 dakika kasabildim. Yani video açıp bir şey gösteremedim açıkçası. Açtım aslında onların video kayıtlarını ama yani ortada bir şey yok. Sattım 300-500K'yı da göstermek istemedim. Örneğin Hobgoblin'e gittim, 15 dakika durdum. Bir bus aldık ama hem darlama geliyor hem slot benim de durumundan direkt bir KS'leşme oluyor. Bunu da mümkün mertebe yapmak istemediğim için saldım hep slotları. Sonrasında ne oldu derseniz bir BF'ye girdik ama kaybetmiştik BF'yi. Yarım saatin sonuna girdik. 15-20 dakika durduk ya da durmadık. Kastığımız birer tane taştır yani, öyle söyleyeyim size. Oradan da bir sonuç elde edemedim. Sonra FT'ye girdik. Bir tane mavi kutu alabildik. Yine hemen hemen bu ekip. Gece BF'leri bildiğiniz gibi çok yoğun olmuyor. O yüzden okçularına şansı oluyor, en azından bizim server için bu geçerli. Mavi kutuyu oradan alabildik. Oradan da çıktık. Geldik Boro parti kurduk arkadaşlar. Burada kasacağız. Durabildiğimiz kadar. Paylama kısmını yine ben size droplar çıkarsa da gösteririm. Fakat bunu baştan sona çekmek istiyorum. Eğer siz de isterseniz Boro farmını toplu bir şekilde ayrıca bir video olarak da atarım. Partili Boro farmı. Çünkü eminim ki PK da dönecektir. Zevkli bir video olacağını düşünüyorum. Dediğim gibi tamamen sizin isteğinize bağlı olarak isterseniz onu ayrıca bir video olarak da atarım. Direkt bunu çünkü baştan sona kaydedeceğim. O karar size ait artık. Onu yorumlar kısmında belirtirsiniz. Şimdi bakalım illaki drop alacağızdır. O anları da ben size göstereceğim. En sonunda da bir paylama kısmı olur. Paylamada buluşuruz arkadaşlar.
Evet, çok keyifli, çok eğlenceli bir farmı geride bıraktık. Yani partideki tüm herkese teşekkür ederim. Çok eğlendim gerçekten. Çok PK döndü. TV çok yoğun dediğim gibi. Şimdi bende 3 tane mitril var. Toplamda da 4 mitril aldık. Alt F4 çekmenin tam sırasıydı ama işte video açmanın de böyle bir dezavantajı oluyor ne yazık ki. Yoksa satıp giderdim yani, direkt hiç affetmezdim. Neyse, sağlık olsun. Mecbur paylayacağız artık. Adaletten şaşmamak için. İşin şakası arkadaşlar. Doğukan alacak. Şimdi attı trade'i de bana. Kendisi bu fiyatından alacak. Sell fiyatına da satmaya çalışacak. Kişi başı da 9.150 bir pay düştü. Mis gibi de bir farm yaptık. Aslında çok çok erken aldık dropları. Ondan sonra PK döndü. Bu borayı bırakalım, diğerine geçelim. Tekrar geri dönelim derken biz de biraz ritim kaybettik açıkçası ama dediğim gibi çok eğlenceli bir farm olduğu için çok da hani lafını edecek bir durum yok açıkçası. Şimdi ben her zaman yaptığım gibi nakdin 10 emlik kısmıyla silver barımı alacağım. Onu farm bölümüne, ayırdığım günlük farm bölümüne koyacağım. Gün sonunda da yine bir değerlendirme yaparız artık. Şöyle ben size ne çıkardığımı da göstereyim arkadaşlar. Dediğim gibi videonun başında da anlattığım gibi pek göstermeye değer şeyler yoktu. O yüzden tek tek böyle sürekli bir sahne geçişi olmasını da istemediğim için o bölümleri size göstermeyeceğim. Buradan ne kastığımıza bakabilirsiniz artık. Şimdilik durum bu. Gayet eğlenceli bir şekilde devam ediyor farm bölümümüz. Bir sonraki sahnede görüşmek üzere. Uyudum uyandım geldim, N P'mi kırdırdım ve Light Elemental Stone aldık arkadaşlar. Mis gibi oldu. Yani bu video mu özel artık bilmiyorum veya hafta sonunun hikmeti midir. Ama çok güzel kar ediyoruz. Bütün oyun içi bonuslarda top ödülleri kazandık. Çok güzel oldu. Bakalım farm'a devam. Yani bu tarz şeylerden sonra artık gidip bir farm atma da birazcık ayıp olacak gibi ama yapacak bir şey yok. Farm'a devam.
Evet, videonun artık son sahnesi olacağını düşündüğüm BF'de Pride videosuyla karşınızdayım. Yaklaşık bir saat kaldı. Diyebilirsiniz ki peki kardeşim sen bu ilk bir saat ne yaptın? Arkadaşlar biz bu savaşı öncelikle BF savaşını yani kaybettik. Ve inanılmaz darlama var içeride. Yani zaten ilk yarım saat yoktuk içeride. Bize ait olmadığı için. Daha sonra girdik. Kavga dövüş almaya çalıştık ve aldık burayı. Şimdi de farmlıyoruz. Yani çok fazla darlama olduğu için belki videoyu kapatmadan da yine bir tur gelirler. O zaman da gösteririm size nasıl bir darlama olduğunu. Şu an bir tur bize vurup karşı karşıya gittiler slotu darlamaya. Bu şekilde devam ediyor. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi human darında tutuyor varıyorlar. Biz de burada nacizane bir farm yapıyoruz. Artık ne kadar yapabilirsek, çok fazla bir drop beklentimiz de yok açıkçası. Bakın gördüğünüz gibi varıyorlar. Diyorlar ki bırakın çocuklar farm yapsın. Sayelerinde biz de taşımızı kasmaya çalışıyoruz. Buradan kastığımla videoyu kapatacağım. Zaten hafta sonu olduğu için çok da büyük bir şey beklememenizi yani bekliyorum ben de. Hani hafta sonu videosu. Yani tabii size ne zaman gelir bu video, kanala ne zaman yüklenir bilmiyorum ama sonuçta hafta sonu özel olduğu için yani ya ben tamamen Eslant'a gömülecektim ki bunu da hiç istemiyorum açıkçası. O en kolayı. Öyle günlük farm atmak en kolayı. Yani oyunun tüm etkinliklerinden maksimum derecede faydalanıp farm atmayı göstermek istediğim için bu şekilde video atıyorum. Bakalım elimden geldiğince her şeyi yapacağım. Şimdiden keyifli seyirler diliyorum size bu Pride için. Birkaç dakika daha izletip değerlendirme kısmına geçerim artık. Ve günlük farmın sonuna geldim. Evet, belki slotlardan çok fazla gelir elde edemedik ama gene de elle tutulur bir gelirimiz var. Hafta sonunu düşünürsek bence gayet iyi bir farm yaptık. Pride'dan da 10-11 tane Pride kasmış olduk. Ve onu da günlük farmımıza ekleyeceğiz. Şimdi ben <laughs> Pride'ı ilk açtığımda size birkaç dakika daha izletirim demiştim ama belki videonun sonunda dikkat etmişsinizdir. Humanlar kafamıza çöktü. Orada benim nasıl öldüğümü ve nasıl kaçtığımı izlemenizi istemedim. Siz de bunu çok merak etmiyorsunuzdur diye.
Neyse, çok fazla lafı uzatmayalım. Ne kastığım kısmına gelecek olursak gold bar ve iki tane farmlardan elde ettiğim silver barım var. Bu farmlardan gelen altınlarla aldım. Bunu her videoda yapıyorum zaten bildiğiniz gibi. Burası 120M yapıyor. BF'den gelen 15 taşa düz hesap 15M diyorum. 3 tane gemim var. 7M yapıyor. Bus 2.2M, 2 tane de DFSC var. Totali 2.5M diyebiliriz. Ve mavi kutumuz 3.5M. Burası 148M yapıyor arkadaşlar. Bir tane de Light Elemental Stone düşürdük. Bunun pazar fiyatını bilmiyorum ama 40M'den aşağı değil. 40M'den aşağıda satmam zaten ve eminim ki koyduğum an satılacaktır. Eğer video editleme kısmına kadar da satılırsa ben bunun fotoğrafını görsele bırakırım. Size görmüş olursunuz. Bu şekilde 188M bir para yapıyor. 2M'de nakit paramız var. 2.3M gördüğünüz gibi. Bu tam üzerimde var mıydı yok muydu hatırlamıyorum açıkçası. Ama düz hesap olsun diye direkt 190M diyebiliriz. Hafta sonu 190M günlük farm yaptık. Zaten bu hafta içi de müthiş bir tutar. Ama ne olursa olsun hafta sonunda düşünürsek muazzam bir kar elde ettik. Hani bunu şöyle yapalım, öldürelim iyice. JR şans diyebilirsiniz. 90M'e düşer kazancım. Light Elemental Stone hep mi atacak derseniz 50M'e düşer. Ama bakın ben Draki bile eklemedim bu videoya. Hani abartmayayım, hani şey olmasın diye. Sen de hani 3GB 5GB mi kastın kardeşim, abartma demeyin diye Drakileri de eklemeyeyim dedim ki ben 4 çar Draki yapıyorum. Kanalı baştan sona takip edenler bunu çok iyi bilirler. Ben bu 12 Draki'den de 190M'i illaki 220-230M'e çıkaracak bir geliri de elde ederdim. Ama gerek yok. Video içeriğiyle oynamaya da gerek yok. Neyse odur. Biz bu farmda saatlik dönemicide ben her günlük farm videosunda nasıl yapıyorsam yine aynı şekilde yaparak toplamda 190M gibi bir gelir elde ettim. Tekrardan söylüyorum. Bu kadarı da şans diyebilirsiniz. Ben de size şunu söyleyeyim o zaman arkadaşlar. Denemeden bilemezsiniz. Her gün o JR'ye girmezseniz o gold bar'ı alıp alamayacağınızı hiçbir zaman bilemezsiniz. Her gün bir KNP kırdırmadan Light Elemental Stone atmıyor, atıyor, şans diyemezsiniz. Denemeden hiçbir şey bilemezsiniz. Ben bunu her Draki videosu ilk kanal içeriğinde gelen Draki videolarında söylüyordum bas bas. Yine tekrar söylüyorum. Evet, hayatta birçok şey şansa dayalı ama şansı da kendimiz yaratıyoruz. Öncelikle denememiz gerekiyor. Deneyeceğiz, deneyeceğiz, deneyeceğiz ve sonucunda böyle bir geliri hayatta da oyunda da elde etmek gayet kolay gördüğünüz gibi.
Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Eğer video hoşunuza gittiyse lütfen like atmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve video hakkında yorum yapmak istiyorsanız da yorum yapmayı unutmayın. İzleyen herkese teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.